Ağaca su dökmemiz gerekiyor. Vay canına, bu çikolata mı? Süper. Şimdi bir şeyler hazırlayacağız. Çikolatayı eritmemiz gerekiyor. Bunu su ısıtıcısında yapıyorum. Bu yüzden daha iyi. Şimdi herhangi bir çikolata jölesi alıyoruz ve bu M and M's olacak. Ona bayılıyorum. Şimdi her şeyi popit'e yerleştiriyoruz ve erimiş çikolatalarımızı çıkarıyoruz. Ay, sıcakmış. Oh, ne kadar da aptalım ben. Kaynar suyu unutmuşum. Tamam, her şey yolunda. Şimdi ucunu kesiyoruz ve tüm popit'i döküyoruz. Süper. Donduruyoruz ve hazır. Bunu patates kızartmasının altındaki kutuya koyacağım. Eğlenceli oldu. Gidip Alex'e göstereyim. Alex merhaba. Ay, Alex. Hoparlörü kapatabilir misin? Alex. Oh, şimdi uçacağım. Neyse. Alex baksana, sana yiyecek getirdin. Tadına bak. Vay be, harika görünüyor. Hadi tadına bakalım. Bu şekerli çikolatalı patates gibi. Süper. Şimdi Susie'yi korkutacağım. Bu! <laughs> Korktun mu? Alex, bu çikolata dişleriyle çok komiksin. Fun Food kanalında yeni video. Sihirli artık kamyonu yolda. <laughs> Vay canına, ne kadar havalı bir tane şeker denemek istiyorum. Aa, çok ekşi. Aha, bu kavanozu alıyorum. Güle güle kamyonet. Eğlenceli. Pekala, seninle ne yapacağım ben? Aa, harika bir fikrim var. Şimdi bu ekşi şekerleri saç kurutma makinesiyle eriteceğiz. Aa, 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 çalışıyor. Tamam, anladım nasıl kullanacağımı ve şimdi eritiyoruz. Vay canına, şuna baksanıza nasıl hızlıca eriyorlar. Aman tanrım, ekşi karamel oldu, hazır. Şimdi karameli alıyoruz ve popotin içine döküyoruz. Ne kadar da güzel akıyor. Ve bu çubuğu koymayı unutma. Ve neredeyse donmasını bekleyeceğiz. Hazır. Şimdi güzel bir lollipop oldu. Şimdi gidip acilen Alex'e göstermeliyim. Pekala. Bilardo ustası Alex son vuruşunu yapıyor. Ah tamam, alkışlamalara gerek yok. Alex baksana senin için. Oh, bu ne? Lollipop mu? Öyle söylemen gerekiyordu. Çok lezzetli. Teşekkürler Suzy. Yaşasın. Şimdi bir şeyler yiyeceğim. Ne getirdiler? Bu ne, mantar mı? İğrenç. Ben mantarları sevmiyorum. Ne yazık ki kendime başka bir şeyler yapmak zorundayım. Ha, tabii ki parlak bir fikrim var. Çikolatayı alıyoruz ve onu eritiyoruz. Popetin içine döküyoruz ve şimdi en zor an. Ve bunu kullanacağım. Gördünüz mü pençelerimi Wolverine'daki gibi.
Hazır. Tamamdır. Bence bu kesinlikle Alex'in yeterli olmalı. Tamam, gidelim. Peki golf nasıl oynanır? Babam bana sert sallamamız gerektiğini söylüyordu. Aa, dengemi kaybediyorum. Alex, iyi misin? Zavallı şey, düştün mü? Senin için tatlı bir şey var. Ne? Lezzetli mi? Hmm, iyi görünüyor. Vay canına, bu çikolata. Çok lezzetli. Durması zor. Alex, ama ben de istiyordum. Hmm, çizgi filmi izlemeye bayılıyorum. Aha, dondurma mı erimiş? Neyse, bir şeyler bulmam gerekiyor. <laughs> Tabii ya, benim popetim var. Ve tabii ki şekerleme çantam. Baksanıza çok komiyim. Pekala, dondurmayı şekerleme torbasına doldurup ve popete dolduruyoruz. Hazır. Şimdi dünyanın en lezzetli tavlarını böyle koymalıyız. Vay canına, ne kadar güzel toplar. Dondurma donmadan önce acilen her şeyi popete koyacağız. Buraya, buraya ve şuraya hazır. Şimdi her şeyi dondurucuya gönderiyoruz. Ay, ne kadar soğuk. Bekliyoruz. Hazır. Popit dondurma oldu. Alex, düştün mü? Harika. Yeni mutfak şaheserimi dene. Vay canına, bu popit dondurması mı? Şimdi tadına bakalım. Vay canına. Çok lezzetli ve çok soğuk. Süper Suzy. Çok iyi olmuş. Hadi çak. Ay. Ah, görünüşe göre çok sıcak bir gün. Ama yine de güzel olmak için her şeyi yapacağım. Ah, biraz bir şeyler yemek istiyorum. Aa, jelibonlar erimiş mi? Ama nasıl oldu ya? Burada sadece kırk derece var. Hmm, ama yine de lezzetli. Ama bir fikrim var. Jelibonu biraz daha güzel yapmam gerekiyor. Bunun için muz şeklinde Popit bana yardımcı olacak. Şimdi Popit'teki jelibonu böyle dökeceğim ve bekleyeceğiz donmasını. Aa, ne kadar güzel. Hazır. Bir tabağa koyduk ve farklı jelibonlar ekledik. Çok iştah açıcı. Alex'e göstermeliyim. Hmm, hangisini çeksem? Belki bunu. Hayır, bu da değil. Aa, işte bu. Aa, aa, her şey düştü. Alex, iyi misin? Şuna bak. Jelibon getirdim. Vay canına, bu süper lezzetli görünüyor. Pop It muzlu marmelat. Suzy, sen bir dahisin. Oh evet. Yorumlarda yazın. Suzy'nin yemeklerini sevdiniz mi? Ben çok sevdim.
Bir yuvarlak popetim var. Aa, çok rahatlatıcı. Tamamdır. Hadi kendini topla. Bir popet ve bir sürü gıda boyası. Her şeyi hamurun içine sıkmalıyız. Ah, ups düşürdüm. Neyse, sorun değil. Şimdi her şeyi temizleyeceğim. Hamurdaki her şeyi dikkatlice karıştırıyoruz. Ve şimdi ise her şeyi popetin içine döküyoruz. Bu çok önemli. Renge göre ayırdık. Çok güzel bir şey olacak. Geriye kalan tek şey fırında pişirmek. İşte fırında geldi. Ah, ne hissediyor musunuz? Hazır. Popet'teki gökkuşağı renginde hazır. Ha, onu yemek istiyorum. Ama kremayla süslemeliyiz. Çilekle ve Alex'e göstermeliyiz. Ama mutlaka tadına bakacağım. Tam konsantrasyona ihtiyacım var. Alex! Aa, bu da ne böyle? Hmm. Yine okçuluk mu yapıyorsun? Tamam neyse iyiyim. Sana lezzetli bir şeyler getirdim. Vay be, ne kadar eğlenceli. Acilen denemeliyiz. Hmm, bu popit ve gökkuşağı şeklinde. En sevdiğim krem şanti çok lezzetli. Çocuklar videoyu sevdin mi? O zaman Fun Food kanalına çabucak abone ol, beğenmek tuşuna bas ve yorumlarda bir şeyler yaz. Görüşürüz. Güle güle.